Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mabel Matiz kahrettim yapacağız. Hemen başlayalım. Vakit nakittir. Vakit kaybetmeyelim. Evet, şarkının hemen girişindeki o intro ile başlıyoruz. Do minör. Bir kısmını çalıyorum. Evet, anlatıyorum. İkinci tel. dört, altı, birinci tel. üç. Sonra birinci tel altı, dört, üç. Baştan burayı yapıyorum. Evet, tek parmak. Devamı. İkinci tel alttan sekize gel, geri gel. altı, sekiz, altı yani. Buraya kadar. İkinci tel dört. Sonra üç, dört, altı, sekiz. Aynı bu şekil. Tek pena. Tek tek penalarsanız da olur. Bakalım. Bence bu duyum çok daha güzel. Tabii sizin keyfiniz. Buraya kadar baştan bir alıyorum. Tek parmak. Daha yavaş. Şimdi ikinci, bu birinci bölüm dedik buna. İkinci bölüm yine aynı giriyor. Sonu değişiyor. Sonunda üç, dört, üç, üçüncü tel beş yapıyor. Yani tekrar ediyorum ikinci bölümü baştan yapıyor. Sonra bir daha baştan her şeyi çalıyor. Bir daha. Sonunda böyle bırakıyor. Bir daha deneyeceğim orayı. Üçüncü tel. Yani şunu yapmıştı ya. İkinci her şeyi baştan çaldığı kısımda onu yapmıyor. Bakacağım yine. Evet, Re'de kalıyor. İsterseniz tekrar çalmaya çalışayım. En baştan hepsi tam trafiği.
Dedi kaldı. Küçük bir hata yaptım, onu anladınız. Siz o hatayı yapmayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, orada da tabii na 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 na. Buralarda dört sayın arkadaşlar. Akorları veriyorum. Do minör, fa minör, la bemol majör, sol minör. Yani iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Na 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 diyor. Şarkımız girmeye başlıyor. E yine dört sayıyoruz. dört dört parçamız. Sözlerini bilmiyorum. Ama buradan eşlik etmeye çalışacağım sözlerine. Kulağımda çalıyor şu an. bir, iki, üç, çok, yüz, iki, üç, dört, bir, iki, seni kaybettim gibi. bir, iki, üç, dört, bir çak ve bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir alev bu öldürmeyi, üç, dört, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Varıp da dönmeyen bir yolun altındaki heves ne yazık öyle kurur. Buraya kadar gelelim. Bu durduralım şarkımızı. Evet arkadaşlar, akorlar bu şekilde gidiyor. Yavaşlatarak görebilirsiniz. Hep dört sayıyorsunuz akorlarda. Sonra orada bir coştuğu kısım var. Bakalım. Arkadaşlar şunu yapıyor orada. Durdurayım şarkımızı. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ha, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, ha, gibi bir şey yapıyor. Tabii ben berbat ettim ama akorlar böyle. Devam edelim arkadaşlar. Artık yapma yapma demem. Oraya dinleyelim. Ha, burada şöyle bir ritim. Şöyle bir ritim yapabiliriz. Bir deneyelim bakalım. Artık yapma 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 kadar benim söylenmedi hiçbir zaman. Seviyorduk hayal Yandı canım avlan. Evet, şöyle olacak. Bir daha yapacağız. Şarkıyı geri alıyorum. Hmm, ha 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 kısmından sonra artık yapma yapma demem. Anlatacağım şimdi nasıl olduğunu. Artık yapma yapma yapma, bu sözlerim kaynar benim. Söylenmedi hiçbir zaman, seviyorduk hayal değil. Yandı canım avlandı tüm hayvanlarım, var bana yarar değil. Saplıyorum ağzımdaki çiçekleri kararlığa, yalan değil. Sözler bu arada güzel. Severim böyle sözleri. Arkadaşlar şöyle bir dörtlü var. Arada, e, evet, hep bunu yapıyor. Yapma yapma bu sözlerim kanar bir. Hep dört sayı aslında. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, iki. Arkadaşlar bu dörtlü akor. Do minör, fa minör, la bemol majör, sol minör. Orijinal tonu çalışıyoruz. Şimdi ritmi de şöyle yapıyor arkadaşlar. İkiye bölüyor. Şimdi dört akor dedik ya. İlk iki akorda yani do minör, fa minörde şunu yapıyor. İki aşağı yaptı do minörde, sonra bunu yapıyor. O son iki akorda da yani la bemol majör ve sol minörde de la bemolde iki vuruyor. Ritmi ikiye bölüyor. Ritmin tamamını akorsuz çalıyorum. Buraya da yazıyorum. İki aşağı, iki yukarı, aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. İki aşağıya, iki yukarı, aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Ritim bu. Bunu bölüyor. Yani bu ritmi tam ölçü sayalım. Bunu bölecek. Do minörde dört akor var demiştik. İkisini burada vurdu. Devamını yaptı. İkisini burada vurdu. Devamını burada çaldı. Sonra yine melodi geliyor ve şarkı birbirini tekrarlıyor. Evet arkadaşlar, hızlı bir bakış attık. Gördünüz nasıl çalıyorum. Elimi yavaşlatarak, bakarak çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Orijinal tondan çaldık. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.